So good to be bad.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni serimiz olan Server Maceraları serisini çekeceğim arkadaşlar. Oynadığım server'ın adı CraftRise. Linkini, ay linki der, IP'sini altta atacağım arkadaşlar. Çok güzel bir server. Neydi? Hub server. Herobrine Chamber, Skywars hepsi var. Şimdi 30 level olduk arkadaşlar. Ben videoya girmeden önce bayağı bir şey yapmıştım, kazmıştım. Tabii ki de Warp Enchant'a gidelim arkadaşlar. Of. Arkadaşlar. Şimdi gidelim. 38 tane kitap. Arkadaş. Evet. Arkadaşlar server'a gelin. Bu kazmayı işte ilk gelen arkadaşıma, ilk gelen aboneme vereceğim. Oyundaki adımla burada görürsünüz Yiğithan YLMZ. Arkadaşlar şurada chest'te açalım arkadaşlar. Koyalım bunları. Şimdi ne yapalım? Size server'ı mı tanıtayım? Evet. Ne yapalım ilk? Oyun bosslarına gidelim. Ya burada tabii ki de bosslarda hile yapan bir sürü kişi var. Bunlar banlanıyor, tespit ediliyor hemen. Kes 5 kılıç alalım. Bir tane de altı elma alalım. Yeter arkadaşlar. Nerede? Aa işte. Burada gelip boss kesip koruma 4 itemler düşürebiliyorsunuz. Bazen düşmeyebiliyor. Bazen bir tane item düşüyor. Hele şunları trolleyelim. Evet. Arkadaşlar bu botu <laughs> hayır arkadaşım, sana vermeyeceğim. Hayır. Arkadaşlar bu kişiler zaten her zaman gelip biz keserken alan kişiler. Yani vermek istemiyorum onlara. Warp yazalım arkadaşlar. Oyun bosslarından ikinci boss'umuz aletçi canavarı. Aletçi canavarından neler düşebiliyor diye soruyorsanız, aletçi canavarından verimlilik 4 eşyalar düşüyor. Evet. Şu Enderman'ın sesinden nefret ediyorum. Şöyle bir osuruyor ya. <laughs> Şimdi sizle birlikte keselim arkadaşlar. Yapma arkadaşım, yapma. Videodayım. Rezil etme bizi. Keselim şunu arkadaşlar. Gel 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 şekerim gel. Mucuk. Hı. Beni keseceğini mi sanıyorsun? Seni lanet olsun pislik çingen. Nigger. Ha. Mouse'u hızlı basıyorum. İşte böyle tuttunuz mu buraya size hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Şöyle keselim. Evet evet. Hayır, lanet olsun. Siz server'a gelin. Ben size %100 yardımcı olacağım arkadaşlar. Abi. Abi yapma. Abi yapma abi. Evet. Evet, gördüğünüz gibi. Verim 4 kır 3. Verim 4 kır 3. Çok güzel eşyalar düşüyor. Hayır. Gelme. Yeni boss'a gidelim. Gidelim ama ilk bu yakışıklı kardeşimizden kaçmamız lazım. Chest'e girelim. Şunları at şunu kardeşim ya. Ya yapma bunu. Bana bunu yapma ya. Terbiyesiz herif. <laughs> Fatih Portakal var. Terbiyesiz insan. Biz nereden gidelim? Şuradan gidelim. Bye bye. Hadi gel. Gelsene. Gelemiyor işte. Ya yuh ya. Ayıptır ya, ayıptır. Heh. Bak o var. Benim yanıma niye geliyorsun? Git o garibanı sevindir. Beni sevindirme. Şimdi ne yapalım? Altın elmayı alalım. Şunu koyalım. Şu lanet olasıları. Şu da burada kalsın. Evet arkadaşlar. Şimdi de nereye gidelim? Tabii ki de ganimet canavarını. Ganimet canavarından çok bir şey de çıkmıyor yani. Güzel bir şey yok. Az veriyor ama yine de iyi yani. 12 tane zümrüt, diamond falan veriyor. Nerede? Kardeşim neredesin? Ganimet canavarı abicim. Yapma, yapma. Gel gel. Evet evet, en sevdiğim şey. Keselim arkadaşlar. Yeni oyun mouse aldım. Adı Everest SGM 700 34.90 aldım. Bimeks'ten. Güzel ışığı var, böyle pembeli, morlu, kırmızı, hepsi karışık, mavi.
Öl be arkadaşım öl. Arkadaşlar video atamamın sebebi sınav haftasındaydık. Biz 7. sınıflar. Atamadım. Ama daha hızlı gelmeye başlayacak. Bir de yeni intro yapma falan oldu. Bayağı bir uğraştım yani. Hadi be arkadaşım ya. Çıksın oradan. Ya yapma ya. Gelme ya. Hayvan herif. Efsane git buradan. Bakın arkadaşlar ben bu kadar kesiyorum geliyorum. Aa, işte bazen de çıkmayabiliyor. Ne oldu? Ha? Ne oldu? <laughs> Efsane bakıyor her yere. Şimdi nereye gidelim? O arkadaş ayıp ediyor. Gelme kar. Evet arkadaşlar. Lag oldu. Oh. Oh, yapma yapma. Ayıp ediyorsun bak. Ayıp olmuyor mu kardeşim? Terbiyesiz insan. Gel lan buraya. Terbiyesiz insan. İskelet bir de yaşıyor ya. Al sana çat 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 çat. Bam bam çiki çiki bam bam. Gel suyundan da bam. Ya gelme gelme gelme. Evet evet. Ben bunu istiyorum işte. Böyle keyif keyfi oturalım. Amanın. Değiştirdim. Bak biz böyle sohbet edelim. Ne düştü? Ayıptır ya. O kadar kesiyoruz seni. Şimdi nereye gidelim? Nereye gidelim? Benim arsalara gidelim. Arsalar 2. Şimdi arkadaşlar PH yazalım. Ne yapalım? Oyun yüklenemedi. Buraya gelmişken şurada iksir yapalım. İlk şu madenlerimizi koyalım. Var. Burada ne var?
Ya burada kes 4 kılıç vardı ya şurada. Kim aldı onu ya? Ya boş ver. Herhalde yan hesaba atmışımdır. Arkadaşlar yosunlu taş. Şu taşlarla kalemizi yapacağım. Tikaçu tikaçu. Tikaçu ne demek abi ya? Şimdi Büyükşehir Çöp Belediyesi kamyonuna şu kitabı ve iksir işlemimize başlayalım arkadaşlar. Pam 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 çat. Hadi be. Ne yapayım hızı ki? Bu arada market kuralım değil mi lan? Aynen. Market kuralım. Ama burada market kursak da çağırsak da arkadaşlar herkes inanmayacaktır. Çünkü burada aşırı derece TP tuzağı var. Hatta geçen gittim. Öldürdüler. Çok aşırı derece TP tuzağı var. Öyle böyle değil. Önüne gelen TP tuzağı yapıyor. Sonra gidiyor yan hesabına eşyaları atıyor. Öyle işte arkadaşlar. Marketimizi nereye kuralım? Şöyle iki boşluk aralık kalsın öyle. Bloklara gidelim arkadaşlar. Evet koyalım. Tabelamızı da alalım. Ama işte ben mesela hız 2'yi satmak istiyorum. Onun item frame mi vardı? Yok. Dakika, warp arsalara gidelim. Belki orada bunun kodunu yazmışlardır. Kodunu hatırlamıyorum zaten. Bayağı bir oldu yani faction oynamayalı. Yeniden başladım. Burası kiminmiş ya? Tiş. Nasıl bir arkadaş? Hem en öndesin. Yaptığın işe bak. <laughs> Bir sandık koymuş. Ha, nerede nerede nerede? Buralarda olabilir arkadaşlar. Bu kimmiş? Wolfenes. Hiç satan yok mu ya? Diamond Helmet. Bu ne?
Oha. Bam bam. Ne yapacağım? <laughs> Adam 3 milyara, milyon üstündeki milyar. Öyle bin değil. 3 milyara şey satıyor. Kazma satıyor. Parkur Pro. Bir dakika ya, var parkur var mı? İşte şurada warp'la tanıtmış olayım. VIP. Aynen VIP'e bakalım. VIP bilgilendirme. Şimdi ben VIP artı alacağım. Neler varmış? AFK komutu, feed komutu ile anında doyma, tamir komutu ile eşya, repair all tüm eşyaları, kit VIP komutu 2 günde bir, P7 full eşya set. Yes, bu iyiymiş. Chat'te tab'da gözüken VIP artı tagı. Ama mega VIP tabii ki de almam. O kadar zengin değilim arkadaşlar. Ne yapalım? Bunu da içelim bari, elimize kalır. Var arsalar 2'ye bakalım. Bir de kodu belki yazılmıştır arkadaşlar. Bir de şurada videonun süresine bakalım. 13 dakika olmuş. Daha az. Bakalım. Bu arkadaş hack. <laughs> Fake fake. Aa, çok güzel yapmış. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Hiçbirinizin marketi yok mu ya? İksir marketi. Of. Ama burada kasıyor ya bazen. Bir insanın şey olmaz mı ya? Şimdi ne yapalım? Warp boss da bir boss keselim. Koruma 4 aletçi. Ganimet canavarı. Zaten verim 4, koruma 4 şeylere doydum. Aha. Neyimi verdi 5 lirayı? <laughs> Ya vurmasana. Bakalım, of. Kardeşim vurma diyorum ya. Bak parmağım acıdı ya. Ya yapma.
Gelme. Heh, orada kaldı. Hadi şimdi mouse'a abanıyorum. Evet. Geber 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 geber. Evet, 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 evet. Ölmelisin. Ölmelisin sen bilmelisin. Geber artık ya. Geber, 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 geber. Evet. Allah'ım ya. Ayıptır kardeşim ya. Ve arkadaşlar şunun içinden ganimet çıkarıp videoyu durduracağım. Video bitecek o zaman. <gasps> Allah. Allah. Aa, mouse gitti. Anam, anam. Mouse gitti arkadaşlar. Ah. Aha, mouse geldi. Yapma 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 yapma. Ama boss ölürsek eşya düşme ama ben yine de ölmek istemiyorum arkadaşlar. Videodayız. Videoya etmeyelim. Evet arkadaşlar. Gebereceksin bebek. Evet bebek. Of. Ana. Gelmesene arkadaş. Evet evet. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Tamam arkadaşlar. Yeni serimiz olan Minecraft Server serilerinin sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.